Ponçiklerim merhaba. Bugün sizlerle birlikte bizim tatlış kedimiz var. Ondan isminin ne olacağını yorumlarda yazmadınız. Bu ponçik kedimizi, yani yorumlarda yazın bu ponçik kedimizi. İsmini ne koyalım ya da ponçik mi koysak ya? Ponçik koyalım, <laughs> tamam, karar verdim. Çoktan yazmanıza gerek yok. Ponçik koyalım. Ponçik olsun ismi. İşte bu ponçik kedimiz. Ponçiğim. Bu odayı ben kendi ponçim için yapacağım. Bu bölgeyi ön tarafa yapacağım arkadaşlar. Ponçik. Hani size ponçiklerim dediğim için bu tatlış kedimin ismi de Ponçik olsun dedim. Valizimle geldim <laughs> arkadaşlar. Utanç verici. Şöyle şunları açayım. Tabii durun arkadaşlar. Önce bir hazırlanalım. Kutumuzu alalım. Şunun için değil, bunun içine dolduralım. Tamam. Hepsini bunun içine dolduralım. Bütün kıyafetlerimizi, her şeyimizi. Bu bölgeyi uçtu. Alt kata yapacağız arkadaşlar. Yani benim giyim odam alt katta olsun. Bugün başka bir şey giyeceğim ben. Ne giyeyim? Ki. Şu nasıl durur? Bakalım. Bu kalsın şu anlık. Tamam, alt katta bir şey yok zaten. Ya da kendi kıyafetimizi giyelim arkadaşlar. Kendi kıyafetimiz en güzeli gibi duruyor. Yani ben bu kıyafetleri özel günler için genelde kullanıyorum çünkü. Ponçiklerim yani ponçiklerim demeye alışamadım. Bir gün alışayım da. Hep buraya koyuyorum ya. Ponçiklerim. Şöyle ama bunu giymeyeceğim. Güzel bir şey yok. Şunu giyeyim.
Başladı baba.
Yap. İyi. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Giyip duruyorum ya.
Şu nasıl durur? Havalı duruyor ama kalsın. Bence. Şimdi in tatlım. Ben geleceğim. Tamam mı? Tamam. Miau. Tamam. Valizimizi şuraya bir koyalım. Ben götüreyim odama. Odam sonunda rahat olacak. Şöyle. Ay. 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 Allah'ım yarabbim, şuraya koyayım. Sen burada bekle. Tamam mı kızım?
Ben bir yerden para bulsam sana para atacağım.
Ay.
Sağdan soldan.
Ya her şey oluyor başıma ya. Sinir krizi. Alt kata inelim. Önce orayı düzenleyeceğiz tabii ki de. Burayı sonra düzenleyelim.
Valla bizim marketçi var. Yarın
Şöyle. Git git git. Bakın arkadaşlar, bu lavabo olmayacak. Bu kadar. Hepsini kaldıralım. Hepsi. Hepsi.
Birini arayan kendi cinsinden yoktu. Başkası cinsinden yok.
Ya çünkü burada lavabo gerek yok. Şunu Allah'ım yarabbim. Vallahi arkadaşlar sakın şey yapmayın. Eğer bir yere işte perde koyacaksanız sakın şey yapmayın. Tekrar çöpe atayım demeyin, yoksa işiniz bitti. Daha bir şey demeyeyim. Ben bir perde koyayım mı? Koymayayım mı? Kararsız kaldım. Vallahi ben bu masayı kullanıyorum genelde makyaj olarak. Aynayı da koyuyorum çünkü bu ayna ışıklı lamba. Işıklı ayna göstereyim. Bakın böyle yanıyor. Sönüyor. Ondan dolayı daha kullanışlı diye düşünüyorum. Bu aynadan da koyalım. Belki oradan göremeyiz. Buradan yaparız. Diye şimdi makyaj aletimizi de buraya koymayalım. Şimdi şöyle yapalım ponçiklerim. <sighs> Bizim böyle bir tane kalem kutumuz vardı. İçine bunlardan koyalım. Bir gün lazım olur yani yapmak için. Şöyle. Yani biz öyle tembel bir değiliz. Derslerimizi yapıyoruz. Tamam. Şimdi ponçiklerim. Buraya bir raf ekleyelim. Böyle good olsun vallahi, güzel bir raf olsun. Şimdi tuvaletimizde zaten çok make-up'ım olmadığı için üzgünüm.
Ay şaştım valla. Hazırlandım. İki saattir hep düşünüyordum bunu böyle yapacağım, şöyle yapacağım diye zaten. Ondan dolayı ne yapacağımı biliyorum. Burada şurada parfümlerimiz olsun. Ya da burada dursun parfümlerimiz. Çünkü ben buraya bakım kremlerimi koyacağım. Bakım. Yanlış yaptım. Bakım. Yanlış şey koydum. Bu olacak. Tamam. Buraya da dolabımızı koyacağız. İnşallah sığar. Buna iyice yanaştıralım şunu da. İnşallah. Allah'ım yarabbim. Böyle koyalım. Tamam, yeterli. Ponçiklerim. Şimdi koyacağımız şey bir masa olacak. Şöyle. Biraz rahatsız olabilirsiniz. Kardeşim bir şeyler izliyor da. Bu da yana kaymıyor mu? Ah, sinir oldum. Böyle yeterli bence. Şimdi halı koyalım. Tam olur. Tabii hiç böyle tatlı işte sende bir şey kalmadı. Bundan koyalım o zaman. Tamam. Şimdi karakterlerimizdeki üstleri. Tabii ben buraları genelde çok kullandığım şeyleri asacağım. Şunu genellikle kullanırım. Şu çok zarif ve güzel durduğu için bundan koyacağım. Pijamamı niye giyiyorum? Şunu çok kullanırım. Şu. Allah'ım yarabbim. Bunu da asalım. Bu da güzel duruyor. Bir de bunu. Tamam. Öbür kısımlarını da buraya koyalım. Ay. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor.
Hepsi pijama mı? Dur, şurada var. Bunu genelde kullanıyorum. Sıkıcı duruyor. Ondan dolayı koymuyorum. Burada pijamalarım duruyor genelde. Pijama. Ben şu burada kullanıyorum daha çok. Geceliğim de bu. Bunlar yedek. Ben bunları kullanıyorum. Bu benim geceliğim. Bu da sabahlığım. Ponçiklerim işte. Ay bir şey daha kalmış. Bu ne? Tamam yeterli. Şimdi ponçiklerim bu. Gözümün önünde kayboldu. Kutu gözümün önünde kayboldu. Ay simetrik olmadı. Simetri hastası değilim ama hafif öyleyim. Burası böyle olduğuna göre üst kata çıkıp. Yine mi düzenleyeceğiz ya, yeter. Banyodan ona şundan bunu bundan şuna. Yeter. Engelli karakterim. Hoş geldin. Burada nereye yapacaktık? Buraya yapacaktık. Nereye yapacağız? <gasps> Bunu unuttuk arkadaşlar. Ay. Allah. Neyse artık bu olmasın. Ponçiklerim. Çok üzgünüm. Bir şey unutmuşum ama üşeniyorum o yapmaya. Şimdi bunun tabi anası böyle olmayacak. Benim kızım. Benim ponçiğim kız olduğu için ben bu duvar kağıdını seçtim. Oyuncaklarını getirelim. Oyuncakları kaybolmasın. Şöyle. Hop hop. Hop. Hepsini alıp götürüyorum. Bütün parmaklarımla. Tamam, öbür kısmını kendim yapabilirim. Nerede benim şeyim? Tamam, çok tatlış oldu. Şimdi tabii bunlar toparlanacak. Ben şimdi bunu bir kutu bulmam lazım. Bakın bu kutunun içine koyalım. Bu çok güzel. Bu ananaslı benimki çok seviyor. Bu burada duracak. Tamam, bu böyle dursun. Tabii benim onun oynayacağı çok şeyim olmadığı için burada koca kalp olsun.
Yanında da küçük kalp olsun. Cici. Nice to meet you. Bizim bir de şeyimiz, kuzenimin bir tane köpeği vardı arkadaşlar. Biz o köpeğe hep Mittu derdi benim kuzenim. Vallahi öyle derdi, çok tatlı. Vallahi köpek de. Ne koysak? Bambu koyalım. Benim kedim uslu olduğu için. Çöpe atmayayım sakın. Çöpe atmayayım. Allah'ım yarabbim. Tabi bunun için özel bir bölge koyalım. Bu böyle yerde durmasın yani. Değil mi? Ponçiklerim. Allah. Arada ben yanlış yapıyorum sanırım videoyu. Arada. Yani şöyle. Ben şimdi video çekerken her şeyi boş yapıyorum. Boş. Acaba bu kedicik buraya oturur mu? Dur bakayım. Otururmuş. O zaman ben bunu çıkarayım. Şöyle ben buna daha çok küçük bir şey koyayım. Bunun yerine. Çünkü bu oturuyorsa böyle ne bileyim yani böyle güzel geldi aklıma. Yani bugün videomuzun konusu tatlı tatlı kedime yani ponçiğime ev yaptım. Çok mu fazla oldu ya? Evet. Böyle olsun. Bence. Keşke bir oyun alanım olsaydı kendi kedim için ama maalesef bir şey bulamıyorum olduk. Şunu koyayım. Güzel durur. Ya da ben acaba şunu al. Şunu şuraya mı koysaydım, yok bu sığmıyormuş. Böyle dur, tamam. Ama bir de biz buna yumuşak şeyler verelim böyle. Bu şekilde. Tamam, yeterli gibi. Kediler sever çünkü böyle yerler rahat ya. Sinir. İlk önce şunu koyayım.
Ay çok güzel oldu arkadaşlar. Yerim ben. Hani bizim kedimiz var ya, burada kedi olsun. Çok tatlı. Tabii bizim kedi şey sevmediği için güneş, ben buraya perdeler koyacağım. Ay Allah. Dur bir saniye, ben bunu çekeyim ben. Ben bunu buraya koyayım. Neyse. Heh. Biraz garip durdu. Ya da ben bunu böyle koyayım. Arkadaşlar. Çok tatlı oldu. Çok güzel oldu. Arkadaşlar yerim ya. Benim niye böyle bir yerim yok? Şunu biraz böyle koyayım. Vallahi benim böyle bir odam yok arkadaşlar. Yani ponçiklerin daha doğrusu. Miau. Ay Allah'ım. Deliriyorum sanırım. Ben o zaman senin yatağını silebilirim. Şükürler olsun. Sonunda geniş bir alanım var. Benimki burada dursun. Burada dursun. Artık buraya sonra bir şey yaparız arkadaşlar. Buradan videonun sonuna gelelim. Sen burada otur. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Bir de yorum atın. Bay bay.